Merhaba arkadaşlar, Minecraft Survival'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Vallahi bu bölümde daha çok böyle içerik üretmek değil de normal evde kendim nasıl oynuyorsam öyle oynayacağım. Yani şu an ne lazımsa bana, madense maden, işte hayvan gerekiyorsa koyun, inektir, onları toplayacağız filan. Böyle takılacağız bugün biraz. Öyle belirli başlı e, bir planım yok. Yani şuradaki korsan gemisine daha malzememiz yok yani. Onun için ona daha bu bölümde girişmiyorum. Gördüğünüz gibi bölüm arası ufak değişiklikler yaptım. Şuraya ne olur ne olmaz diye her halükarda yine de bir merdiven çıktım arkadaşlar. Hep Elytra ile giriyoruz ama orada da bir merdivenimiz olsun dedim yani, ne olur ne olmaz. Şuranın çatısında biraz şöyle bombelettirdim. Dümdüzdü. Onun dışında da pek bir şey yapmadık arkadaşlar. Ama bu merdiven de çık çık bitmiyor yani, gerçekten başımı döndürüyor burası benim. O yüzden pek orayı tercih etmeyeceğim gibi. Ee, hemen şöyle üstümüzdekileri bir atalım. Ya bir de bu ormanın gıcıklığı neymiş biliyor musunuz arkadaşlar? Yani e, biliyorsunuzdur illaki de. Ya bir akşam oluyor, aşağı iniyorum, bütün moblar hala yaşıyor sabah olduğunda. Bir yerden zombi çıkıyor, bir yerden creeper çıkıyor, bir yerden iskelet atıyor filan. Yani iğrenç derecede salak saçma bir şey. Dediğim gibi ben yanımda obsidyen getirmiş olmam lazım. Obsidyende ne yapacağız derseniz eğer, nerede acaba bulabilirsek, şunda olması lazım. Heh, çok iyi. Bununla arkadaşlar biz e, şeye bir gitmemiz lazım. Çakmak yok. Çok iyi. Bir end adasına gitmemiz lazım. Çünkü e, küreğimize, şeyimize hep şeyler basmamız gerekiyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Can. Kazmamıza, ona buna her şeye bir can basıp gelelim istiyorum. Ondan sonra ilk öncelikle biraz madene girişeceğiz bu bölümde. Canınızı sıkmayın. Ee, fazla sıkmayacağım sizi yani. Güzel güzel halledeceğiz. Yani buraları bin kez izlemenize gerek yok tabii ki. Tamam. Şimdi bunu da çıkarttık. Yani böyle aynı şeyleri izlettirmiş olmak istemiyorum tabii ki. Tabii şimdi portalda gelişi güzel kurmak istemiyorum. Bak her şey çıkıyor ortaya şimdi yavaş yavaş. İhtiyaçlar çıkacak dediğim gibi. Şu ağacın tepesine kurabilirim aslında ya. Şunun boyutu güzel. Oraya ben bir kurayım. İlk önce tabii ki biraz her zamanki gibi odun keseceğiz. Valla şuraya başlayalım arkadaşlar ya. Yine kafama göre bir şeyler yapmaya çalışacağım.
Evet arkadaşlar, vallahi burayı da bitirdik. Allah, kafayı çaktık ormanlığa. Buraya da böyle bir çıkıntı yaptım. Yani aklıma bir şeyler geldikçe daha eklerim tabii ki. Ama şu anlık iyi. Bizi Nether'a götürür getirir sağ salim. Şimdi birinci planımız tamam. Biz bir uyuyalım. Ondan sonra güzelce bir Nether'a gidip e, işlerimizi halledelim arkadaşlar. Daha doğrusu Nether'a gidelim derken Nether'a gidip oradan şeye gitmemiz lazım. Bakalım nereye çıkacağız. Ee, siz söyleyin. End adasına gitmemiz lazım. Ki şu küreğimize, her şeyimize bir biraz X P basabilelim. İnşallah bir şey unutmuyorumdur. Hadi bakalım. Reis nereye attın bizi ya? Bura nereye ya? Benim şeyim nerede acaba? Bulamam ki onu. Şimdi koordinatlara bakarak bizim şeye gitmemiz lazım arkadaşlar. End adası neredeyse. Ve yolu da bağlamamız lazım buraya. Valla baktığım kadarıyla şöyle gitmemiz gerekiyor arkadaşlar. Tabii çok da dikkatli olmamız gerekiyor. Aynı zamanda çok da uzak değilmiş aslında ya. Yani bayağı bir tane şeyle gelinebilir diye düşünüyorum buraya. Bir tane roketle. Şurayı toplasam mı ya? Hani yapı için ne bileyim blok blok lazım ya. Gerçi maden indiğimizde daha fazlasını buluruz diye düşünüyorum da. Evet arkadaşlar, şimdi ben burada biraz bir süre geçireyim. Cam basılacakları cam basalım, ondan sonra yolumuza bakalım. Evet arkadaşlar, buradaki işimizi de bitirdik. Hızlıca geri dönelim. Ana, ben buradan girince şeye mi gideceğim peki? Yo, nereye gideceğim? Yattığım yere doğacağımdır hazır.
Evet, güzel. Yine kışlık eve gideceğim zannettim lan bir anda. Niye öyle olduysa. Doğru ya, nerede yattıysam orada doğacağım. Kardeşim, Amazon ormanlarının yoğurma yağmur basmış biraz. Olur olur. Bu işi hallettik. Şimdi en zevkli bölüme geliyoruz ki o da maden bölümü arkadaşlar. Maden bir ayrı tatlı oluyor ya vallahi, kim ne derse desin. Şimdi bize ne lazım olur orada? Yemek. Yemek için hemen tarla kurmaya gerek yok aslında. Biraz gece görüş lazım olur da. Gece görüş için her şeyim var aslında ya. Şurayı şöyle yapabilir miyim? İyi ki yanımda getirmişim bunu ya. Gece görüş çünkü sizin için çok önemli. Benim için de çok önemli. Ben de madenleri göremiyorum bu sefer. Burayı şimdilik böyle bir şeye çevirdik. Bakalım ne olacaksa. Gece görüş için redstone'la, aman ha doğru, barutla bunları şey yaptık ya, patlayan yaptık. Redstone lazım buna ya. Neyse onu da hallederiz ya. Neyse. Tamam arkadaşlar, çok iyi hazırlandığımızı düşünüyorum. E, gece görüşlerimizi de yaptık bayağı bir. E, meşaleler onları bunları derken yemeğimizi de aldık. Yedektir odur budur. Şurada bir tane kanyon gibi bir yer görmüştüm. İlk önce buradan başlayalım istiyorum arkadaşlar. Yine su almadım ama yapacak bir şey yok. Oğlum direkt elmas zannettim ben şunları. Tamam bakalım haydi. Buraları dediğim gibi canınızı sıkmadan halledeceğim. Her zaman olduğu gibi. Keyifli seyirler.
Evet arkadaşlar, uzun bir madenin ardından evimize yeniden gelmiş bulunmaktayız. Elimdeki bütün torçları bitirdim. Ee, şeyler zaten direkt bitti. Gece görüşler arkadaşlar. Ben de torçlar biter bitmez geldim. Şu an elimde son bir tane var gördüğünüz üzere. Şimdi size loot'u göstereceğim. Blok blok lazım olduğu için de hiçbir şey atmadım. Ve Zaten gördüğünüz bayağı bir mobla kapıştım. Bunları da atmadım. Yani burada sonuçta hiçbir şeyimiz yok. Her şey lazım olabilir potansiyelinde şu an. Bloklar da e, şimdilik güzel. Biraz atmış da olabilirim tabii ki. Bir de çıktığım yerde e, siz söyleyin. Kum gördüm. Kumları da toplamadan geçmek istemedim arkadaşlar. Ne olur ne olmaz cam yaparız gibisinden. Maden olarak gördüğünüz gibi dört elmas bloğu artı üç, altmış bir tane bakır bloğu topladım. Bakırlarla da bir şeyler yaparız belki diye. Altın böyle aynı şekilde lapis, redstone, kömür hiç yok. Çünkü direkt aşağılara indiğimiz için kömür aşağı katlarda yok. Çıkarken bir denk geldi, biraz topladım. Onun dışında gördüğünüz gibi. Vallahi maden aşırı derecede güzel geçtiğini söyleyebilirim. Şimdi gelecek bölüm bize lazım olacakları ben size söyleyeyim. Birincisi gerçekten depolama. Buraları artık depolama yerine çevirmemiz lazım birazcık. Aynı zamanda fırın ve onun dışında bir tarla yapmak istiyorum. Hayvanat ve yani hayvanlarla tarlayı beraber aynı bir bölümde yapmak istiyorum. Depolamayı da yaparız gelecek bölüm. Bu bölüm bayağı bir sürdü. Ara bölümler olmak zorunda arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Olabildiğince keyifli bir şekilde editleyip size izletmeye çalışıyorum zaten. Ara bölümler dediğim yani korsan gemisini yapacağımız bölüm bu orman için en büyük bölüm o oluyor. Bayağı bir blok, bayağı bir bir şeyler toplamamız lazım. Yani gelişmemiz lazım onun için. O yüzden bu dediğim ara bölümler işte ufak tefek nether'lar, onlar bunlar depolama evidir. Ondan sonra fırınlamadır. Ondan sonra yok tarladır, takkadır filan derken bunlar gerekli şeyler arkadaşlar. Hemen bir kez uyuyalım. Uyuyamıyoruz çünkü gece değilmiş. Allah Allah. Böyle gündüz mü olur lan? Neyse o zaman bölümü böyle bitirelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Keyifli bir bölümdü benim için. Siz umarım sizin için de öyledir. Beğendiyseniz beğenip abone olmayı unutmayın. Çok önemli biliyorsunuz kanalımızın ilerleyip izlenmelerimizin artması için sizin değerli beğeniler ve aboneliklerinize ihtiyacımız var tabii ki. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere diyorum. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.